Yukarıda verilen şekilde PR 12 cm, KS 8 cm, MR 2 cm, KM 8 cm olduğuna göre demiş. MS eksi PK farkı kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Biz burada MS'yi X olarak isimlendirsek, PK'yi de Y olarak isimlendirsek. Şimdi şekle baktığımızda iki tane üçgen görüyoruz. Birincisi PRS üçgeni büyük üçgen, ikincisi KMS üçgeni küçük üçgen. Bu iki üçgen üst üste konulmuş. Burada iki üçgenin de ortak açısı var. Burayı kırmızıya boyuyorum arkadaşlar. Bu kırmızıya boyadığım açı hem KMS hem de PRS için ortak açıdır. Şimdi KMS üçgenine baktığım zaman kırmızı açı ve nokta açı var. PRS üçgenine baktığım zaman kırmızı ve nokta açı var. Yani iki üçgenin de ikişer açısı eşit arkadaşlar. İki üçgenin ikişer açısı eşit ise üçüncü açılarda muhakkak eşittir diyoruz. Bizim için şu K açısına çizgi açı, R açısına çizgi açı deseydik. Şimdi biz üçgende eşlik benzerlik konusunu işlerken iki üçgenin üç açısı da birbirine eşitse açı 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 benzerliği vardır demiştik. Peki eşit açıların karşısındaki kenarları da birbirine oranladığımızda benzerlik oranını buluruz demiştik. Dolayısıyla şimdi kırmızı açının karşısındaki kenara bakıyorum 8 santimetre. Bölü büyük üçgendeki kırmızının karşısına bakıyorum 12 santimetre eşittir diyeceğiz. Küçük üçgende nokta açının karşısındaki kenar bizim için 8 santimetre. Büyük üçgende nokta açının karşısındaki kenarsa arkadaşlar x artı 2 santimetredir. Şimdi küçük üçgende çizgi açının karşısına bakıyorum x santimetre. Büyük üçgende çizgi açının karşısına bakıyorum arkadaşlar y artı 8 santimetre oluyormuş. O zaman biz buradan işlemlerimizi yaparsak şu ikisinden x'i, birinci ve üçüncüden y'yi buluruz arkadaşlar. Önce x'i bir bulalım. 8 bölü 12'yi sadeleştirdiğimde 4'e bölersem cevabımız 2 bölü 3 olur. 2 bölü 3 eşittir 8 bölü x artı 2'den. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2x artı 4 eşittir 24. Buradan 2x eşittir 20. X eşittir 10 santimetre gelir. Daha sonra yine benzerlik oranımız 2 bölü 3'ü.
X'i 10 bulmuştuk arkadaşlar. 10 bölü y artı 8'den yine içler dışlar çarpımı yaparak 2y artı 16 o da eşittir 30 santimetre. Buradan 2y eşittir 14 santimetre. Y de eşittir 7 santimetre olarak buluruz. Bize de MS eksi PK diyordu. Yani x eksi y'yi soruyor arkadaşlar. O da 10 eksi 7'den cevabımız 3 santimetre olur arkadaşlar.